Hepinize merhaba arkadaşlar. Banko Kupon TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber NBA'de oynanacak olan 5 karşılaşmayı değerlendireceğiz. İlk maçımız Orlando Washington. Orlando inanılmaz iyi gidiyor. 18 maçta 13 galibiyet. Washington ise tam tersi. 18 maçta sadece 3 galibiyet. Baktığımızda 8 maçtır kazanan bir Orlando var. Washington ise kötü gidiyor. Geçen gün 19 sayı fark yemişti. Bugün ben yine Orlando tarafındayım. Ve ev sahibinin sayısına yöneleceğim yine. Ev sahibinin ilk yarı atacağı 61 sayı alıyorum arkadaşlar. Ev sahibi birinci yarı 60.5 üst. İkinci maçımız Toronto New York. Baktığımız zaman 18 maçta 11 galibiyetli bir New York. 19 maçta 9 galibiyetli bir Toronto var. Son maçlarında Phoenix'i yendi Toronto. New York ise Detroit'i yendi. Burada alt üst baremine baktığımızda 213.5 gibi bir düşük bir barem var. Ama kısır bir maç olmaya yakın bir maç. Burada deplasmana bakacağımız zaman da çok yüksek skorlara ulaşamayan bir New York var. Phoenix'i 105 sayıda tutan bir Toronto var. Burada ben deplasman 109.5 altı öneriyorum. New York 110 sayı atamaz diyorum. Üçüncü maçımız Dallas Memphis. İki takıma baktığımız zaman Dallas 17 maçta 11 galibiyet. Memphis ise 17 maçta sadece 4 galibiyet. Son maçlarında Houston'ı 6 sayı farkla yenen bir Dallas var. 121-115. Memphis ise Utah'ı yenmeyi başardı. Ben burada alt üste gideceğim. Ama maç sonucu için değil. İlk yarı 110.5 baremi var. Ben ilk yarı 111 sayı olur diyorum. Ve dördüncü maçımız. Gecenin güzel maçlarından biri Boston Philadelphia. Boston 18 maç 14 galibiyet. Philadelphia 18 maç 12 galibiyet. Son maçlarına baktığımızda Boston 27 sayı farkla çok farklı bir şekilde yendi Chicago'yu. Ondan önce de Atlanta'yı yenmişti. Philadelphia deplasmanda New Orleans'a kaybetti. Lakers'ı darmadağın ettikten sonra New Orleans'a yenilmişlerdi. Ben burada Boston'dan yanayım. Boston'ın ilk yarı alacağı galibiyetten yanayım. 1.34 oranı var. 1.5 handikaptan 2. En az 2 sayı farkla ilk yarı yönde kapatır diyorum Boston'a 1.42 orandan. Ve son maçımız Phoenix Denver. Denver 19 maçta 13 galibiyet. Phoenix ise 18 maçta 11 galibiyetle. Baktığımız zaman son maçında kaybetti Phoenix. Ondan önce ise çok iyi bir grafik yakalamıştı. 7 maçtır kazanıyordu. Ve önemli takımları yendi. Golden State'i, Utah'ı, Minnesota'yı, New York'u deplasmanda yendi. Denver ise Çok inişli çıkışlı bir performans gösteriyor gibi duruyordu ama son 3 maçında San Antonio, Los Angeles Clippers ve Houston'u yenmeyi başardı. Ben burada tempolu bir maç olmasını ve yüzdelerin yüksek olmasını bekliyorum. Taraf bahsini riskli bulduğum için toplam sayının üstüne yöneleceğim. 222.5 baremi var. Bu baremin ben aşılacağını düşünüyorum arkadaşlar. 222.5 üst diyorum. Ve 5 maçımız bu şekilde karşımıza çıkıyor. Tam 7 oran. 6.99 7 oran diyelim. Maçlara baktığımızda Orlando Washington ev sahibi birinci yarı 60.5 üst. Toronto New York deplasman 109.5 üst. 109.5 alt pardon arkadaşlar. Dallas Memphis birinci yarı 110.5 üst. Boston Philadelphia, Boston ilk yarı en az 2 sayı farkla kazanır. Ve Phoenix Denver'da toplam sayı 222.5 üst. Aralarından istediğinizi seçip oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz alın hepsini seçin oynayın. İkili kombin, üçlü kombin yaparak oynayabilirsiniz. Kendi tahminlerinizi yorumlarda paylaşıp videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.